Bu videoyu 5 yıl önce izleseydim hayatım bambaşka olurdu. Ve şu anda 23 yaşında bu videoyu izliyorsan büyük ihtimal bu 5 adımla 30 yaşında emekli olacaksın. Her şeyin temeli gelirini artırıp giderlerini azaltmak üzerine. Bunu nasıl yapabileceğinle ilgili kanalımda onlarca video var ve de böyle eğitim videolarına devam edeceğim. Onun için mutlaka takipte kal. 1. Her ay elde ettiğin gelirin %20'sini yatırıma çevirmelisin. Ardından geri kalan %80'ini harcamalarına ayırabilirsin. Yani öncelik yatırım olmalı. 2. Erken yatırıma başlamak ve de bileşik getiriyi kullanmak kartopu etkisiyle gelirini sürekli büyütecektir. 3. Temettü ile pasif gelir inşası. 2025 bitene kadar da 3 ayda 5 tane pasif gelirden kanalımda bahsettim. O videoyu da mutlaka izlemeyi unutma. 4. Dijital becerilerini paraya çevirebilirsin. Bu bir hizmet ya da dijital ürün olabilir. Ardından şu anda benim yaptığım gibi videolar çekip kitle elde edip onlara bir hizmet sağlayabilir ya da onların sorununu içeren bir dijital ürünün satışını yapabilirsin. 5 ve son olarak harcama birikim oranı 70-20-10 olsun mutlaka. 20 yatırım dedik, 70 ihtiyaçların ve 10 olarak da keyfi harcamalara ayırabilirsin. Bu videoyu da genç yaştaki bir arkadaşına göndermeyi unutma. Anlamadığın bir madde varsa açıklamalara yaz. Onunla ilgili de video çekeceğim. Onun için mutlaka takipte kal.